Evet, bugün Çorum Kızılırmak tarafındayız. Farklı bir yerde değiliz arkadaşlar. Bakalım bugün yine yakala bırak yapacağız. Allah izin verirse. Bugün Sefa arkadaşımla beraber geldim. Nasip diyelim, herkese rast gelsin.
Çay soğuyor. Ota takıldı.
Ne doydum ben. Hadi. Vallahi.
Çek Ercan, öyle büyük yükleyemez ya.
Çekemedim abi.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim.
Sinan abi aldı balığı.
Kardeş kepçeyi alalım ya.
Böyle gerek yok abi.
Getir mi kepçeyi?
Hal oradan çekin.
Yok yok abi. Hani o kırar. Ola abi.
Ha bismillah.
Yürü lan.
Tut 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 tut.
Balığı alayım. Bir.
Ne yapalım bilmiyorum.
Trofe.
Kılıç kaçan balık işte.
Sinan abi tebrikler.
Teşekkür ederim canım.
Evet, Sinan abi ard arda yapıştırıyor. Evet, balığı gördüm.
Yok küçük gibi. Sakin olalım, sakin ol.
Çıktı zaten.
İyi iyi, fena değil.
Diğerine bakarak küçük değil mi? Kaç santim?
kırk beş falan abi. Aynen değil mi?
elli santim falan. Gel bırakalım bunu.
Sinan abi salmadan gitti kendi.
Hadi bakalım. Daha büyükleri gelir belki. Herkese rast gelsin. Ya. Oo, nasıl yüzüyor gördün mü?
Kaçtı gitti fişek. Tebrikler abi.
Buraya bırakmayayım.
Değil mi?
Evet, Sinan abi yapıştırdı.
Güzel balık. Oo, trofe. Maşallah. Kaçırma la kardeşim onu. Tam da ucunda la.
Değil mi? Şey yapayım mı? Maşallah.
İnşallah.
Vibrasyon mu la abi?
Bir balıkla alayım seni abi.
Nasıl?
Süper abi, tebrikler.
Evet, vibrasyon.
Vibrasyon da iş yapıyor desene.
Tabii canım. Rast gelsin.
Rastgele kardeşim, iyi oldu.
Abim çekiyor.
Kafa iyi.
Daha deminki olabilir.
Şu biraz
Kalaman çok açık abi.
ses beni var ya. Benden alıyor ya.
Al elinle tut çek evde.
Böyle ooo heyecan.
Güzel bir balık.
İyi. İyi Allah yine de.
Sana.
Alır zevkine bak.
İyi yutmuş herhalde ya.
Yiyor yiyor.
Ucunda valla.
Yo yo. Yanaktan almış o. Güzel.
Evet.
Maşallah abim trofeyi kaptı.
Delik ha o delik bak dikkat et.
Yüzümü de yıkadı ama.
Kaldırma kaldırma. Maşallah.
Evet. Çek şöyle şöyle.
Evet.
Heyecan.
Bu ne patlatacak?
Dur dur.
Abi maşallah, tebrik ederim.
Sağ ol kardeşim, maşallah rast gelsin. Bismillah.
Çok güzel boy.